Pis, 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 pis. Gel. Pis, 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 pis. Gel. Pis, pis, pis. Bir kedi buldum yine. Gel. Pis, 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 pis. Ve kenarda verelim. Gel. Pis, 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 pis. Gel. Gel canım gel. Şu duvarın dibine verelim. Gel. Pis, pis, pis. Gel. Gel ye. Gel. Gel. Pis, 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 pis. Bak orada mama. Ye. Bak. Ye kuzum. Bak. Çekiniyor. Ne? Ye hadi. Miyavlama ye. Evet. Kediciğin karnını doyuruyoruz. Bayağı da zayıf. Ye kuzum ye. Evet, çok şükür bugün de bir sokak hayvanının karnını doyurdum. Allah bize versin. Biz hayvanseverler, biz de bu canlara verelim.